Abi yazmaktan yoruldum. Beni de yap artık. Avrupa, LVB, Galatasaray gelirse full kal ama Real Barça gelirse onlara git. Yani Galatasaray'dan tabii Real Madrid'e gideceğim. Manyak. Evet, LVB istemiş kardeşimiz. Avrupa, let's go. 84 overall. Baba ne diyorsun? Kalmar'dan başlıyoruz, İsveç. Lazio istedi, Leipzig istedi. Bu Leipzig daha çok vermiş, gidilir. Al Lazio, al Leipzig. Fark etmiyor yani. Evet, Gent, Kulüp Amerika. Baba Gent'e gidilir. Belçika'da iş yaparız bence. Bak, bir Şampiyonlar Ligi, bir Lig Kupası. Ya biz bu işin kitabını yazdık ya. Daha ne yapalım yani? Bir Lig Kupası daha çok güzel. Bakalım şöyle iyi bir takım gelmedi. Sıkıntı yok. Gent'ten devam. Kupa alamadık. Moral bozmaya gerek yok. Şimdi gidiyoruz baba. Ya baba ben tutmadı. Everton'a gidelim. Everton'da bir şov yapalım. O da olmadı. Hadi şöyle güzel bir takım. Oğlum bu ne ya? Takımdan ne ya? Random takım atıyor. Neyse, bir tane Şampiyonlar Ligimiz var en azından ya. Gent'le aldık onu da yani. Gent'le kim şampiyon? Gent bile Şampiyonlar Ligi'ni alamamıştır Gent'le yani. Ne anlatıyorsunuz baba siz ya? Avrupa kupamız yok. Dünya kupamız var bir tane, çok güzel. Ballon d'Or tabii ki yok. 84 overall olmuşuz max. Yani onu da kimse vermez baba. Tokyo, Mercedes 10 numara. Uf, keşke Nike.